Merhaba arkadaşlar, sizler için avantajlı kampanyaları araştırıp sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Biliyorsunuz Bitcoin halving'i çok yaklaştı ve CoinEx borsası da buna özel yeni kullanıcılar için 100 dolar ödül havuzlu bir etkinlik başlattı. Farklı görevleri tamamlayarak 100 USDT'yi elde edebilirsiniz. Yapmanız gerekenler şu şekilde. İlk olarak kayıt olursanız 1 USDT'lik bir nakit iade kuponu elde ediyorsunuz. Ardından yeni bir görev burada karşınıza çıkıyor. 30 USDT ve üzerinde bir spot yatırma işlemi yaparsanız 4 USDT'lik daha nakit iade kuponu elde ediyorsunuz ve 5 dolara çıkıyor. Ardından spotta 100 dolar ve üzerinde bir spot işlemi yaparsanız 15 USDT daha nakit iade kuponu elde ediyorsunuz ve 20 dolarınız oluyor. Ardından bu spotta işlem hacmini 800 dolara çıkarırsanız 30 USDT'lik vadeli yardım fonu elde ediyorsunuz arkadaşlar. Vadeli işlemler için bu da yine gayet güzel bir avantaj oluyor. Ardından devam ediyoruz. Burada 500 USDT ve üzerinde vadeli işlem hacmi oluşturursanız 15 USDT daha vadeli yardım fonu elde ediyorsunuz ve 20.000 USDT'lik vadeli işlem hacmi oluşturursanız 35 dolarlık vadeli işlem yardım fonu elde ediyorsunuz ve toplamda da 100 doları bu sayede kazanmış oluyorsunuz. Özellikle vadeli işlemlerden korkuyorsanız ve paranızı kaybetmekten özellikle çekiniyorsanız bu vadeli yardım fonu sizler için önemli bir avantaj olabilir. Bu sayede hem vadeli işlemleri de öğrenmiş ve çok daha tecrübeli bir şekilde ilerleyen süreç için yatırım da yapmış olursunuz. Umarım sizler için faydalı bir etkinlik olur arkadaşlar. Şimdiden herkese bol kazançlar.